Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimde gördüğünüz PUBG oyun setim olan LR1 bilmem ne bilmem ne yazarım başlığı onun kutusunu bugün açıyoruz. Hazır mısınız? Bakın dun. Bakın buradan şuradan giriyoruz, tamam mı? Bak buradan hatta direkt abi çok iyi değil mi? Bunları atıyorum arkadaşlar, içindekileri. Böyle. Bele. Böyle oldu bele. Takma. Şimdi takacağım. Oğlum benim telefonum mu? Evet arkadaşlar, hop. Bakın bu hale geldi bakın. Dık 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 ıh. Bir de şunu takalım. Ya bunu. Evet arkadaşlar, bakın bu hale geldi. Üf. Şimdi oyun zamanı, hadi geçelim. Evet, şu an klipsler takılı gördüğünüz gibi. Böyle takmak zorunda kaldım çünkü böyle taktırıyor. Şimdi arkadaşlar deniyoruz klipsi. Bakın tek dokunuyorum. Etmedi. Etmedi. Demek ki tam ayarlayamadım. Ondan bir şey demeyeceğim. Hop gidelim. Tam ayarlayamadığımda oluyor ya da tam basmadığımda. Ya arkadaşlar ayarlıyorum ayarlıyorum ölmüyor. Neyse bir şey olmaz. Anlarız zaten. Bak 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 nasıl diyorum, bak bak. Sıkıntı yok, ben böyle de oynarım. Ayarladım da tam ayarlayamamışım demek ki. Neyse sıkıntı yok. Ananı ama böyle olmaz. Böyle olmaz ama kaybettik. <laughs> Ya benim istediğim gibi olmadı. İstemeyerek ateş ettim, isteyerek ateş edemedim. Tamam tamam, şimdi ateş ederiz. Ayarladım çünkü, easy. Yok, sol klips tam o şeyle. Tam bu şey ne lan? Demek ki sağı ayarlayamadım ya. Sağı ayarlayabilsek çok güzel olurdu. Hı. Bu arada şu an full çalışıyor diyecektim.
Oğlum ping giriyor. Çalışıyor da. Aa, ping giriyor. Acaba hangi serverda oynuyorum? Evet, şu an ping'den oynayamıyorum. Değiştir şunu. Hadi go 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 go. Adamların elini vermeye gidiyoruz. Bu arada üstteki nişan alma yeri niye gözükmüyorlarsa saydama aldım. Oğlum arabayla çarpışmadı mı? Ben mi yanlış gördüm? Ne oluyor lan? Alo, Red Army burada değil ki ama. Allah Allah. Oyunda sıkıntı var. <laughs> Adam benim pingden dolayı öyle oldu. Ya kuşum niye videodayken şaka şaka haklısın. Aa, patlamış lan bu. Ben onu alasım geldi şu an. Alabileceğim mi acaba? Dur. Uf. Çok tehlikeli.
Ölebilirim. Çok tehlikeli. Diyorum çok tehlikeli. Ölebilirim, çok tehlikeli. Allah'ım AVM ya. Lütfen AVM olsun. RPG sokacağım götüme herhalde. Ne yapayım RPG ya. Zor kullanılıyor zaten. Yalnız var ya. Ölebilirim. Çok tehlikeli, ölebilirim şu an. Uf. Kulağım kaşınıyor. Allah. Evde evde burada.
Hayır ya, telefon kapandı. Bay bay.